Foilox kolajen teknolojisi ciltte kolajen üretimini tetiklemeleri sayesinde, cildin daha nemli ve gergin olmasını sağlayarak, yaşlanma izlerini azaltmak amacıyla kullanılmaktadır. Cilt sağlığı için olmazsa olmaz yapısal ve işlevsel açıdan gerekli olan bir proteindir. Ve cilt kuruluğunu ve kırışıklıkları azaltmaya yardımcı olmaktadır. Foilox teknolojisinin temel görevi bağ dokusunu güçlendirmek ve cilt bağ dokusunun yüzde seksen gibi büyük bir bölümünü cildin güç, esneklik ve sağlamlık vererek, cilt yapısını oluşturan çapraz bağ dokusunu stabil tutmaktır. Kolajen, fibroblastlar ve diğer hücreler tarafından oluşturulan bir proteindir. Fibroblast, bağ dokunun temel hücresidir ve fibroblastların en önemli görevi cilt için son derece önemli olan, cilde parlaklık ve esneklik sağlayan kolajen ve elastin üretimini sağlamasıdır. Vücudumuzun kolajen üretimini yaşam biçimimiz, yaşadığımız iklim ve beslenme alışkanlıklarımızın etkilediği gibi doğal bir süreç olan yaş almakta kolajen üretiminin azalmasına sebep olmaktadır. Ortalama bir insan vücudunda yirmi beş yaş sonrası yılda yüzde bir ile iki aralığında bir kolajen üretimi düşüşü gözlenmektedir. kırk yaşına ulaşıldığında, otuz yaş öncesine kıyasla vücudumuzdaki kolajenin yüzde on ile yirmi aralığında bir kaybı söz konusudur. Yaşımız ilerledikçe cilt elastikiyetinde azalma, ciltte kuruma, incelme, sarkma, kırışıklıklar, güneş lekeleri, saç kalitesinde bozulma ortaya çıkar.